Herkese merhaba. Bu videoda ekipman taslaklarını ne şekilde geliştirmelisiniz onu açıklayacağım. 3 seviyeden başlamayı düşünmüyorum. En basitlerinden başlayarak hem sıfırdan başlayan kişilerin anlayabilmesi için hem ileri seviye oyunculara yararlı olması için düşük çarlardan göstermeyi düşünüyorum. Burada elimde ikinci takımımdan Kimberly ve Williams var. Biri saldırı, biri savunma karakteri. Saldırı karakterlerinde her zaman saldırı veren unsurlara odaklanmalısınız. Bakın burada 10. seviyede 250 artı veriyor. Aynı şekilde 30. seviyede de, yani bu yıldız seviyelerine bağlı da 10 ve 30'da olacak sizin ekranınızda. Hemen bunları yıldız seviyesi olarak göstermek istemiyorum, kafanız karışmasın diye. Bunları bitirdikten sonra aynı şekilde sol altta saldırı verdiği için sol alta odaklanın. Bakın mesela burada 20. seviye 2. yıldızda direnç veriyor. Gidip bunu mesela 20'de bırakmayın. 30 yapabilecekseniz devam ettirin. Ya da gidip burayı 15 yapıp burayı da 15 yapmaya çalışmayın. İlk öncelikle burayı 20 yapın. Burası 10 kalmaya devam etsin ki buradaki buff'ları alabilin. Yani gidip burayı 15 bıraktığınızda hiçbir önemi olmuyor sizin için. Herhangi bir ekstra buff almıyorsunuz. Arada bir artılar veriyor. Onların bir yararını alıyorsunuz. Onda hiçbir önemi yok şu anlık sizin için. Sürekli aşama aşama gidin. Hep her zaman bir hedefiniz olsun. Ha, burayı 30 yaptım. Burası 10 kalmıştı. Hadi burayı da 30 yapayım. Ondan sonra diğerlerini devam edeyim. Kafasında ilerleyin. Bakın hiçbir şekilde sağ tarafa odaklanmadım. Sağ tarafa ne zaman odaklanmaya başlarsınız? Tüm geliştirmeniz gereken öncelik verdiğiniz şeyleri bitirdikten sonra elinizde fazladan cevher ve altın olur. O zaman sağ tarafa başlarsınız. Bakın burada bir savunma karakteri var. Aynı şekilde bakın. Burada enerji direnci veriyor. Bunlar önde duran karakterler. Bana can, direnç, kahraman savunması lazım. Ondan dolayı ona odaklanarak ilerledim ve ikisinde de bu sağ tarafları fullledim. Bundan sonra ne olacak? Bakın iki tarafta da odaklanmam gereken yerleri bitirdim. Gelip bu sefer diyeceğim ki Kimberly'im de daha çok yaşasın. Ona da enerji hasarı direnci veren yere kadar getirmeye çalışacağım. Ama hiçbir zaman dediğim gibi bunu gidip 15'te bırakmayacağım. 20'ye gelene kadar devam ettireceğim. Sonra bu 20 olduktan sonra burayı da 20'ye gelene kadar devam ettireceğim ki buradaki buff'ı alabileyim. Daha sonra ne olacak? Gelip buradaki bakın bu da sol alttan hasar direnci veriyor. Az da olsa gelip ilk öncelik buna basacağım. Ama mesela burada herhangi bir şekilde küçük bir kahraman savunması harici bir şey vermiyor. Her şeyi bitirmeden sakın veya sakın savunmaların silahlarına odaklanmayın. Hiçbir önemi yok çünkü. Hiçbir artısını göremeyeceksiniz. Bu daha küçük oyuncular için de. Burada ise daha büyük oyuncuların ne kadar ileri seviyeye gidebileceğini görebilirsiniz. Bakın burada savunmada sağ tarafta maksimum bu kadar ilerleyebilirsiniz. Kırmızı silah 10 tane parçanız olduğu takdirde 4. yıldızı bitirdikten sonra kırmızı silaha geçebiliyorsunuz 5. yıldız olarak. Bakın ikisinde de savunmada ikisinde kırmızı yapmışım. Savunmada Saldırı olarak da sol tarafın iki tanesini kırmızı yaptım. Bunlar bittikten sonra elimde fazladan taslak kaldı. Onları nasıl değerlendirebilirim diye düşündüm. Bakın gittim ikisini de 2 yıldız yaptım. Gidip mesela sırf can versin diye bir yıldız da bırakmadım bunu. Dedim ki buraya ilk 2 yıldız yapayım. Buradan iyi bir yüzde alayım. Daha sonra geldim. Burayı da 2 yıldız yaptım. İkisini de birer yıldız bırakıp ilerlemedim. İlk hedefim bunu 2 yıldız yapmaktı. Sonra gelip burayı da sıfırdan 2 yıldıza odaklandım. Aynı şekilde mesela bakın sol üstü geliştirmedim. Çünkü sadece saldırı veriyor ve hiçbir işime yaramayacak. Ama bunda da direnç verdiği için sol alta odaklandım. Sizin 5 tane kahramanınız var. Onlarda da aynı şekilde buraları bitirdikten sonra ona bağlı odaklanırsınız. Benim bundan sonraki hedefim ne olacak? Burayı 4 yıldız yapmak olacak. Yine burayı 3 yıldızda bırakmayacağım. Çünkü şu an elimde yeteri kadar var ama şu anlık basmayı düşünmüyorum. Çünkü farklı hedeflerim var. Bunların ne gibi yararları var, zararları var. Savaş videolarında daha iyi göreceksiniz. Ve ileriki videolarda hangi kırmızı silahı ilk önce yapmalısınız? Çünkü bir süre sonra elinizde 1, 2, 3, 4, 5 diye giderken öncelik vermeniz gerekenler olacak. Diğer videolarda da onları anlatmaya çalışacağım. Ve hangi şekilde ücretsiz kırmızı silah alabilirsiniz? Hangi etkinliklerde biriktirebilirsiniz? Kaç ayda bir kırmızı silahınız olur? Tarzında videolar da gelecek. Şimdilik görüşmek üzere.